Mantık konusunda önermelerin arasında bağlaçlar kullanarak önermeleri bileşik önermeler haline getiriyoruz. Şu ana kadar ve bağlacını veya bağlacını gördük. Bunlar zaten en çok kullanılan bağlaçlar. Bir de ise bağlacı var. Bundan sonra göreceğiz. O da çok kullanılıyor. Bunun dışında ya da ancak ve ancak gibi iki tane bağlaç daha var. Ama en önemli olan bağlaçlar ve bağlacıyla veya bağlacı, bir de bundan sonra gelecek olan ise bağlacıydı. Şu anda da ne yapıyoruz? V ile veya bağlacını gördüğümüz zaman neler yapabileceğimizi konuşuyoruz. Yine V ile veya bağlacını gördüğümüz zaman yapabileceğimiz bir alt başlık var burada. De Morgan kuralı. Diyor ki bileşik önermelerin değili. Hemen bir örnekle gösterelim. P ve Q bileşik önermesinin değilini aldığımız zaman şu ana kadar ne yapıyorduk? İçerisini hesaplıyorduk. İçerisi 1 çıkıyorsa değiline 0 diyorduk. Ya da içerinin sonucu 0 çıkıyorsa değiline 1 diyorduk. Peki içerinin sonucu 1 mi 0 mı çıkıyor bilmiyorsak ne yapacağız? Şu değili parantez içine işleyebiliyoruz. Nasıl işleniyor? Hemen denktir dedikten sonra bu değili teker teker buradaki 3 tane şeye işliyorum. P önermesine, aradaki V bağlacına ve Q önermesine. P'ye işlersem de değili P değil olacak. V'nin değilini aldığım zaman V'ya dönecek. Q'nun değilini aldığım zaman Q değil olacak. İşte böyle. De Morgan kuralı budur. Parantez dışındaki bir bileşik önermenin diğer bir deyişle değilini aldığım zaman böyle oluyor. Bu değil 3 tane şeyi de değiştiriyor. P'yi P değil yapıyor. V'yi VA yapıyor. Q'yu da Q değil yapıyor. V şeklindeki bileşik önermede böyle oluyordu. Peki veya şeklindeki bileşik önermede nasıl olacak? Aynı şeyler olacak yine. Bu değil içerideki 3 tane şeyi de değiştirecek. P olacak P değil. Veya olacak V, Q olacak Q değil. İşte De Morgan kuralı budur arkadaşlar. Bileşik bir önermenin dışındaki değili parantez içine nasıl işleyeceğimizi gösteren bir kuraldır. De Morgan kuralını kullanacağımız örnekleri çözmeye başlayalım hemen. Şurada parantez dışında bir değil var. Parantez içinde iki tane farklı önerme. P ve Q önermeleri olduğu için bunun sonucunun ne olacağını kestiremiyoruz. O zaman bari diyoruz ki şu değili parantez içine dağıtalım. P'nin değilini aldığım zaman P değil olacak. V'nın değili V olacak. Q'nun değili de Q değil olmuş olacak. İşte parantez içini hallettik. Dışarıda da V, P önermesini yazdım.
Şimdi burada ne yapabiliriz diye düşüneceğiz. Bakıyoruz aradaki bağlaçlar hep aynı. Burada da V bağlacı, burada da V bağlacı var. Bağlaçlar aynı olduğu zaman birleşme özelliği yapabiliyoruz. Birleşme özelliği ne diyordu? Sen istediğin önermelerin yerini değiştirip işlem yapacağın yerin önceliğini değiştirebilirsin. Bu soru diyor ki bize P üssü ve Q üssüden başla parantez içi ama bütün bağlaçlar aynı olduğu için ben aynı harfleri bir araya getireceğim. Ne yapacağım? Parantez açıp P üssüyü yazdıktan sonra V'yi de koyduktan sonra köpeğim gene havladı, kusuruma bakmayın. Şu içerideki Q üssü yerine dışarıdaki P'yi getireceğim. Birleşme özelliği öyleydi. İçerideki Q üssüyü de dışarı alacağım. İstediğiniz önermelerin yerini değiştirip işlem önceliğinde farklılık yapabiliyorsunuz. Böylece aynı harfler yan yana geldiği zaman orada bir karara varabiliyoruz. P üssü ve P önermesinin sonucunu bulmak istiyorsak aslında kümeler gibi düşünüyorduk. P'de olan elemanlarla P'de olmayan elemanların kesişimi diyorduk. V dediğimiz kesişim anlamına geliyordu. Boş kümedir. Şuradan yine her zaman olduğu gibi yan taraftan küme getirip gösterebiliriz. P'de olan elemanlar X ve Y'dir. P'nin dışında kalan elemanlar Z ve T'dir. İkisinin kesişimi boş kümedir. Dolayısıyla boş kümedir buranın cevabı. Boş kümeye de kümelerdeki boş kümeye mantıkta 0 diyorduk. O zaman sorunun yeni haline olmuş oldu. 0 ve Q üssü olmuş oldu. V olduğu zaman 0'ı gördüğünüz zaman da biliyorsunuz sonuç 0 oluyordu. Dolayısıyla bu birinci örneğin cevabı 0 olmuş oldu. Soruyu çözebilmek için parantez dışındaki değilleri içeriye De Morgan kuralıyla uygulamak gerekiyor. Hemen başlayalım. Şu birinci bileşik önerme Q ve P'nin değilini alalım. Değili içeri uygularsak Q oldu, Q'nun değili. V oldu veya P oldu, P'nin değili. İşte birinci paranteze De Morgan kuralıyla şu değili olumsuzu ekledik. Aradaki veya'yı koyduktan sonra şimdi yine burada De Morgan yapacağız. R oldu, R'nin değili veya V oldu veya Q'nun değili de oldu. Q değilin değilini aldığım zaman gene kendisi olur. Q'nun değilinin değili Q olmuş oldu. Şimdi soruya şöyle bir göz atacak olursak önermelerin arasında hep aynı bağlaç var veya bağlacı var. O zaman birleşme özelliği yapıyorduk. İstediğimiz önermelerin yerini değiştiriyoruz. İki tane aynı cins önerme var. Q'nun değiliyle Q, onları bir paranteze alalım. Oradan bir sonuca varabileceğiz. Q'nun değili aradaki veya'yı koydum. Buradaki P'nin değili yerine diğer taraftaki Q'yu getirdim. Birleşme özelliği öyleydi. Yerlerini değiştirip istediğimiz işlemi önce yapabilir hale geliyorduk. Q'nun değiliyle Q'yu aldıktan sonra kimleri kullanmadık? P'nin değiliyle R'nin değilini kullanmadık. Onları da şuraya koyduk. P'nin değili, R'nin değili aralarda hep veya bağlacı olduğu için veya bağlacını kullandık. Şimdi burada Q'nun değili veya Q Neye eşittir onu düşüneceğiz. Kümeler gibi düşünürsek Q'da olan elemanlarla Q'da olmayan elemanları birleştirirsem veya demek birleştir demek hepsini ne olur diye düşüneceksek şuradaki E'si kaçmış olan evrensel kümeyi getirdim. Hemen bakıyoruz. Q'da olan elemanlar Y ile Z, Q'da olmayanlar X ile T. Birleştirirsem Y, Z, X, T hepsi olacak. Yani evrensel küme olacak. Kümelerdeki evrensel kümeyi de mantıkta 1 olarak düşünüyorduk. Dolayısıyla burası tüm elemanlar yani evrensel küme diğer bir deyişle 1 olmuş oldu. O zaman sorumuz ne hale gelmiş oldu? İlk bileşik önerme 1 çıktı. Arada veya var. Yan tarafta iki farklı önerme olduğu için P ve R'nin değillerinden bahsediyorum. Oranın sonucu 1 mi 0 mı karar veremediğimiz için aynen yazdık. Evet, veya da bir tane 1 ile karşılaşırsak ki karşılaştık, sonuç 1 oluyordu. Dolayısıyla bu ikinci sorunun cevabı 1 oldu. Yani bütün bu bileşik önermenin cevabı doğru önerme anlamında 1'dir. Soruyu çözülebilir hale getirmek için parantez dışındaki değili parantez içine uygulayalım. Oraya gelene kadar olan R veya'yı yazdıktan sonra değili uyguluyoruz. R'nin değili R değil oldu. Veya'nın değili V oldu. P'nin değilini de P değil olarak yazdık. Şimdi bakacak olursak iki tane farklı bağlaç var. Veya bağlacı, V bağlacı. O zaman artık dağılma özelliğini yapacağız. Şuradaki R'yi veya bağlacıyla içerideki R üssüne ve daha sonra P üssüne dağıtacağız. Hadi yapalım o zaman. R'yi veya ile dağıtıyorum. Birinci parantez o zaman R veya R üssü oldu. İşte R üssüne dağıtma işlemimiz oldu. Şimdi aradaki V'yi koyduktan sonra R'yi ikinci önerme olan P üssüne dağıtıyoruz. R veya P üssü. İkinci parantezde farklı iki önerme olduğu için yapacak bir şey yok ama ilk parantezde R veya R üssüyü halledebiliriz. R değil de P gibi olmuş olsaydı P ile P üssünün veya'yı birleşim gibi algılayacağız. P kümesi X ve Y'den oluşuyor. P üssü de X, Y'de olmayan Z ve T'den oluşuyor. İkisini birleştirirsek P veya P üssüne bakacak olursak tüm elemanları almış oluruz ki tüm elemanları aldığımız zaman evrensel küme mantıkta da 1 diyoruz. Dolayısıyla buradaki R veya R üssü P veya P üssü de olduğu gibi tüm elemanları alacağı için evrensel kümeye yani mantık konusundaki 1'e karşılık gelecek. O zaman sol tarafı 1 olarak bulduk. Kesişim dedik. İkinci parantezde yazıyoruz. R veya P üssü. Orada yapacak bir şey yoktu. İki farklı önerme olduğu için. Şimdi kesişimde sol veya sağ taraftan biri 0 olsaydı 0 çok baskın olduğu için sonuç 0 olurdu. Fakat 1 varken ne olacak? Onu gene kümelerden düşünmek zorundayız.
Bir evrensel kümeydi. Kesişim buranın sonucu da başka elemanları verecek. Evrensel kümeyle başka elemanların kesişimi yine o başka elemanların kendisi olacaktır. Çünkü bu başka elemanların içinde X, Y, Z, T'den hangisi olursa olsun zaten evrensel kümede hepsi var. Dolayısıyla kesişim yine bu kümenin kendisi yapmış olacak. Bu kümenin elemanları kesişimin sonucunu vermiş olacak. O zaman cevap R veya P üssü olmuş olacak. İlk iş olarak şu parantezin dışındaki değili içeriye De Morgan kuralıyla dağıtalım. P'nin değilinin değilini alırsak P, P'ye dönüşür. Aradaki V'nin değilini alırsak V olur. Q'nun değilini aldığım zaman da Q değil olmuş olur. Daha sonra bir şey yapmadığımız, hiç ellemediğimiz sağ tarafı aynen buraya getirdim. Şimdi artık değili uyguladığımıza göre kullanılan bağlaçlara bir göz atalım. Parantez içlerinde veya bağlacı var. İkisinin arasında da V bağlacı var. Sanki dağılma özelliği yapıldıktan sonraki hali. İkisinde de ortak olan harfe bakıyorum. İkisinde de P ortak. Demek ki P'yi veya işlemiyle ikisinde de P veya diye başlıyor görüyorsunuz. Q değil ve Q'ya dağıtmış. O şekilde düşünüp dağılmadan önceki halini yazmaya çalışacağız. O zaman dedik ki P'yi dağıttık. Neyle dağıttık? Veya ile dağıttık. Kimin üzerine dağıttık? Q'nun değiline ve Q'ya dağıttık. Evet, artık bulmamız gereken şey parantez içindeki işlemin sonucunu bulmalıyız. Şurada hemen kümeyi getirecek olursak Q'nun değili Q'da olmayanlar X ve T. Q ise Q'da olanlar Y ve Z. V'yi de kesişim gibi düşünürsek Q'da olmayanlar da Q'da olanların kesişimi boş küme yapar ki mantıkta onu sıfır olarak kullanıyoruz. O zaman sorunun son hali P veya 0 olmuş oldu. Yani P kümesinin elemanlarıyla boş kümeyi birleştir olmuş oldu. P kümesindeki elemanlar direkt sonuç olarak çıkacaktır. Boş kümede eleman olmadığı için dolayısıyla bu sorunun cevabı P önermesi olur. Hava güneşli ve rüzgarsız önermesinin değilini yani olumsuzunu yazın diyor. Burada V bağlacıyla bağlanmış iki tane önerme var. Birinci önerme hava güneşli, İkinci önerme de rüzgarsız. Şimdi bunun olumsuzunu yapacaksak önce hava güneşli önermesinin olumsuzunu yapacağız. Hava güneşli değil diyeceğiz. V'nin olumsuzu veya olacak. Rüzgarsızın olumsuzu da rüzgarlı olmuş olacak. İşte bitti. Hava güneşli değil veya rüzgarlı. De Morgan kuralı ile ilgili iki örneğimiz daha kaldı. Fakat önce şu minik notu düşünelim. Bu ters e bazı anlamına geliyordu. Bazının tersini her olarak algılayacağız. Cümle olarak da yazalım. Bazının tersi cümlelerde her olarak alınacaktır.
Tam tersinde de her'in tersini bazı elemanlar olarak alacağız. Ters A her anlamına geliyordu. Onun tersi bazı anlamına gelir. Şimdi hemen iki tane örnekte bu arkadaşlarla ilgili çözelim. Aşağıda verilmiş 1, 2, 3, 4 tane önermenin hangilerinin olumsuzları da doğru verilmiştir? Birinci şıkka bakalım. Bu terse bazı anlamına geliyordu. Bazı x'ler vardır ki x sıfırdan büyüktür. Evet, bu önerme doğru mu yanlış mı? Bununla ilgilenmiyoruz. Ama illa ilgileniyor olsaydık evet gerçekten bazı x'ler vardır. X sıfırdan büyük olacak şekilde mesela 4, 5, 6. Bazıları da sıfırdan küçüktür ayrı ama bazı demek birkaç tane olsa bile yeter demek. Neyse biz bunun olumsuzunu arıyorduk. Bazı x'ler var ki x sıfırdan büyüğün tersi, bazının tersi olarak her x alacağız. X sıfırdan büyüktür olarak tersini de sıfırdan büyük olmayan sayılar. Yani kimdir sıfırdan büyük olmayan sayılar? Aynı burada söylenildiği gibi sıfırdan küçük ve eşit olan sayılar. Dolayısıyla tersi doğru alınmıştır. Hemen ikinciye bakalım. Tüm x'ler için x kare 9'a eşittir. Mesela bu yanlış bir önermedir. Çünkü x'e ne koyarsan koy karesi 9 yapmayacak. Sadece 3'ün ve eksi 3'ün karesi 9 yapar. Bazı x'ler deseydi doğru olurdu. Karesi 9 yapan bazı x sayıları vardı çünkü. Neyse biz dediğimiz gibi bu doğru bir önerme mi yanlış bir önerme mi ona bakmayacağız. Tersine bakacağız. Her x'in tersi bazı x'ler. X kare eşit 9'un tersi x kare eşit değildir 9'dur. Evet, dolayısıyla tersi doğru olmuş oldu. Her'in tersini bazı olarak yazmış. X kare eşit 9'u da x kare 9'a eşit değildir diye yazmış. Olumsuzu doğru. Geldik üçüncü önermeye. Öyle x'ler vardır ki x elemanıdır doğal sayı önermesinin tersini alacağız. Doğal sayı olmasın olacak o zaman. Bazı x'lerin tersi her x olacak. X elemanıdır doğal sayının tersi de x elemanı değildir doğal sayı olmalıydı. Çünkü doğal sayının tersi, daha doğrusu doğal sayı olmayan sayılar bir tek tam sayılar değildir. Doğal sayı olmayan sayılar kök 2 mesela, o da bir doğal sayı değildir. Onun için tersini alacağımız zaman x elemanıdır doğal sayının tersini alacağımız zaman geriye sadece tam sayılar kalır anlamında x elemanıdır tam sayı diyemeyiz. X elemanı değildir doğal sayı demek zorundaydık. Dolayısıyla tersi düzgün alınmamış, yanlış. Hemen buraya bakalım. Her x için x sıfırdan küçük ise değil ve bağlacı var, özür dilerim. Her x, x sıfırdan küçük eşit ve öyle y'ler var ki y sıfıra eşit değil. Şimdi bunun tersini alacağız. Her x'in tersi öyle x'ler var ki x sıfırdan küçük veya eşitin tersi x sıfırdan büyüktür. Doğru, sıfırdan küçük ya da eşit olmayacaksa sıfırdan büyük olacak. Aradaki v'nin tersi veya, o da doğru. Öyle y'ler varın tersi her y, o da doğru. Y sıfıra eşit değilin tersi y sıfıra eşittir, o da doğru. Dolayısıyla buradaki önermenin de tersi doğru yazılmıştır.
Şu köşeli parantez içindeki önermenin tersini al diyor. Aslında bileşik bir önermedir. Birinci önerme şudur. Mesela P önermesi gibi düşünelim. Arada veya var görüyorsunuz. İkinci önermede Q önermesi gibi bu önerme olmuş olsun. Bu bileşik önermenin tersini de De Morgan kuralıyla alacağız. Yani ne olacak? P'nin tersi P değil olacak. Aradaki veya'nın tersi V olmuş olacak. Sondaki Q'nun tersi de Q'nun değili olmuş olacak. Biraz evvelki soruda dördüncü şıkta yaptığımız şeyleri yapacağız aslında. O zaman başlayalım. P'nin değili ne olmuş olacak? Her x'in tersi öyle x'ler var ki olacak. X eksi 2 büyük sıfırın tersi de sıfırdan büyük değilse x eksi 2 küçük eşit sıfır olmak zorunda. Sıfırdan büyük değilse sıfıra ya eşittir ya da küçüktür. Aradaki V'yi yazdım çünkü veya'yı De Morgan'la V'ye çevirmiştik. Şimdi Q önermesinin tersini alacağız. Şunu biraz daha ortaya alalım. Oldu. Q önermesi diyor ki öyle x'ler var ki diyor. Öylenin tersi olarak her x'ler diyeceğiz. X kare x'e eşittir'in tersi olarak da x kare x'e eşit değildir diyeceğiz. İşte bu bileşik önermenin tersin olan önermesini almış olduk. Bakalım bu hangi şıkta doğru bir şekilde verilmiş? Bir kere her x ile başlamayacak çünkü öyle x ile başlayacak. Arada v olacak veya da olmayacak. Zaten hepsinde arada v var. X eksi 2 küçük eşit 0 arayacağız. O da bir tek E şıkkı oluyor galiba. Devamı da doğru mu? Doğru. Doğru cevap E şıkkında verilmiş.